Sürekli devir daim yapamadınız. Temiz su temiz su o şekilde.
Evet, temiz su bastık. Su gelmedi, gel.
Evet, şimdi Orhan abim burayı çekmemi istedi. Evet, çok mutlu bir haber aldım. Cumartesi günü Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında yarışmacı olarak yarışacağım abi.
Daha önce Kim beş yüz milyara katılacağına ben de müracaat etmiştim.
Evet.
Fakat talihsizlik öyle bir şey ki ben e, telefon çekmeyen bir köye kuzu kesmişler, davet ettiler beni.
<laughs>
Ben
Amcam midesinin şeyi oldu.
kurban oldum ben.
Kurban oldu. Selamünaleyküm abilerim, babalarım, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir beklediğiniz kuyu videosunu bugün çekmek nasip oldu. Şimdi malum soğukla, donla falan derken epey bir süre çalışamadık. Çalıştık, tamamladık, kılıf borusunu indirdik. Şimdi çakıllama işlemini gerçekleştiriyoruz. Çubukla su bulan dayının suyu bulduğunu size göstereyim abi. Şimdi Cihan abinin kazdığı yer. Toprağı buraya yığdık. Babamgil epey bir lastik yakmışlar burada soğuktan korunmak için. Çok soğuk günlerde çalıştık. Şöyle etrafı çeken ki orası mı değil mi görün abi. Çünkü inanmayanlar, güvenmeyenler oldu. Çakılı dağıtınca suyun çıktığını da gördük hep beraber. Şimdi daha dört tane daha kuyu kazacağız. Ha, şöyle su görünüyor. Diğerlerinde de çakıllama, borulama, bütün işlemleri göstereceğiz abi. Ne oldu?
Şey değiyor ya.
Ha, başka bir yere mi takacak?
Doğru dedim biraz.
Tamam hadi bak. Az bir şey çakıl kaldı. Onu da attık mı?
Yetmezse bile.
Yetmezse bir daha geçeceğiz abi. Baya nereden baksam bir beş ton falan çakıl vardı. yüz yirmi metrede bıraktık burayı abi. Damper sorunu yaşıyoruz. Videoyu durdur hemen. Şuramı kaldırınca devam edelim.
Tamamdır. Kaldırıyorsun. El frenimizi çeken. Üçüncüdeydi herhalde. Yavaş yavaş kaldırıyorsun.
Dur diyeceğe kadar kaldıracağım. Daha da bayağı da çakıl gidecek herhalde. Boru zıngıldıyor. İyi. Bekle dendi. Ben şöyle bir dakika bir yandan inip gerek. Evet abi, çakıllama işlemini bu şekilde yapıyoruz. Kuyunun kafasına kovaya koyduk. Ama oğlumla babam çakıl döküyor. Kaldırıyorum oğlum. Çakıllar da amma ses çıkartıyor ha. Salıverdim, bayağı akıyor. Normalde bunda altta tahıl akma deliği var. Onun ondan düşürecektik direkt şey kuyunun içine. Ancak onu açamadık. Yazdan beri kullanmadığımızdan açık paslanmış herhalde, açılmadı. Evet, şu anda su fışkırdı. Bu görüntüyü almam lazım. Su var mı diye soruyordunuz, işte su.
Kaldır.
Kaldırıyorum. Kabar kabar kabarıyor. Şuna bak ya, çok güzel bir görüntü. İnsanı çok mutlu ediyor. Sanırım doldu. Daha gidiyor ama. Ben bunu Ramazan kafasına takıp gelen bari kamerayı. Doldu mu?
Çakıl kaldı mı?
Kaldır oğlum, kaldır bunu abi.
Çakılda bir şey kalmamış zaten. Yarım kepçe kadar bir şey kalmış. Kaldıran boşalsın, kenara çeken motoru galiba. Yürüyorum, dikkat edin. Bu kadar yeter sanırım. Keşlerdeki bunların da kitleme özelliği olsa iyi bir şey de bunlar da yok işte o. Başına mecbur bekliyor inesiye kadar. Cebimde bir demir vardı, onu çıkartabilirsem biz de böyle pratik bir kitleme yöntemi yapabilir miyiz? Onu bir şey yapayım. Ayarlayayım. Koydum. Evet, kendisi indiriyor. Nereden buldun la bu telleri Ramazan?
Lastikler.
Lastik mi yaktın? Sıfır gibi la.
Donmamak için. Lastikler. Getir abi. Tak tak.
Ah. Pek güzel yalnız.
Oo güzel ya.
Ne edeceğiz bunlara? Hortum mu sıkacağız?
Vallahi her şeyi yap. Acar tel. Var ya.
Yine tel varsa bağlan şöyle.
Abi zaten
Evet, lastiklerin içinden çıkan teller bunlar.
Buraya malzeme nasıl yapıyor? Şurası vurmuş yamuk biçiminden.
Ahmet'im sen buraya şey yapalım Ramazan'ım.
Tamam o.
Ben aşağıya bak toplayıcı.
Üstüne yığacağız ha.
Çamur bastırma Ahmet, çamurdan alma.
Küremizi de koyalım. Biz buraları toplayan payı tekrardan açacağız.
Evet abi, Allah'ın izniyle buraya pompayı attık mı? Bu kuyu tamam. Rüzgar bu taraftan esiyor, şöyle dönelim abi.
Şöyle.
Suyun olduğunu da gör.
Vadim su.
İnşallah bakalım.
Kaç metredeydi baba?
Burası yüz yirmi metrelik bir kuyu. Ölçümcümüz demişti yirmi beş, kırk beş böyle e, geçit yerlere. Ölçümcünün dediği aynen harfi harfi çıktı. Bundan sonraki e, devam edeceğimiz kuyular aynen ölçümcünün dediği şekilde, ben artık inandım, güvendim ona, o şekilde devam edecek.
Evet. otuz tabancalık su olduğunda söylendi değil mi?
Fazla Allah'ın izniyle derya derya.
Maşallah.
Ama dinamik seviyesi sekiz metrede kaldığı için biz buraya dalgıç pompa indirmek.
Durumunda kalıyoruz.
Evet. Bizim gönlümüzden isteyen direkt buraya lombardini veya pancar motoruyla e, direkt alıp sulama yapabilmekte ama olmadı.
Evet. Sulama.
sekiz metrede kaldı. Onun için buraya dalgıç pompa indireceğiz.
Evet. Lombardin'de açıklık getiren beş metreden çekiyormuş herhalde değil mi?
Yani Lombardini pancar motorları beş altı metredir ideali.
beş altı metreden suyu çekebiliyor. Daha aşağısını alamıyor.
Yani o sıkıntı.
O yüzden
O yüzden buraya biz bir dalgıç pompa atıp dalgıç pompayla devam edeceğiz.
evet, tarlamız da şurası. Gösteren. elli degar burası. Buranın sulamasını inşallah bundan sonra buradan yapacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Evet abi, şimdi diğer gazdırdığımız kuyunun başında videoya devam edeceğiz. Hadi oraya geç.
Arkadaşlar bir daha bir şeye açıklık getireyim de. Bazıları sormuş ruhsat konusunda. Ben geçen yıl yedi tane kuyuya müracaat ettik biz. yedi tane kuyuya. Bunların ee, üç tanesi reddedildi baraj bölgesinde diye.
Evet.
Bizim buralar henüz daha baraj yapılmadığı, önümüzdeki yıllarda yapılacağından dolayı biz taahhütte bulunduk noter aracılığıyla. Baraj gelirse bu kuyuları kullanmayacağız diye. E zaten baraj geldi mi? Ne diye ben buraya e, kuyu kullanayım ki?
Yani ekonomik oluyor değil mi?
Barajdan daha e, avantajlı. Evet, ekonomik. Onun için biz buraları baraj gelesiye kadar önümüzdeki yıl veya en geç öbür yıl Allah'ın izniyle baraj buralara suyunu verecek. Önümüzdeki yıl verecek.
İnşallah.
Tabii biz bunu e, baraj yüz on bin dekar yer sulayacağı için bazı yıllar kurak olunca barajın e, bu sene gördük ki Ağustos gibi bitme durumu olma riskine karşı biz de önlemlerimizi aldık. Ola ki biz buraya mısırdır veya yeşil bitkiler, şeker pancarı ekmiş olsak Ağustos aylarında barajda su biterse biz burayı alternatif olarak kullanacağız.
Evet, sürekli değil.
Ya sürekli değil.
Herhangi bir su sorunu çektiğimizde bu kuyuyu açacağız.
Yani yani bu devreye o şekilde girecek.
Buradan sulamamızı yapacağız. Evet.
Yoksa baraj e, suyu hiçbir motor gücüne dayanmadan kapalı sistem, basınçlı sistem. Rabbim devletimize zeval vermesin. Biz e, barajdan memnunuz.
Evet.
Fakat E, tamamen bitmediği için bu şekilde ekstra masraflar ediyoruz. E, işimiz de bu. Devam etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Oh. Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Herkese çok selam.
Görüşürüz abi.
Evet abi, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda ikinci kuyumuzu kazdırıyoruz. Geçen videoda bahsetmiştik. Kuyucu abimiz Davşanlı'dan geliyor. Numarasını hiç göstermemişiz. Soran ne olmuş? Bu videoda gösterem abi.
Araba bir araba bile indi.
Şimdi boruyu değiştireceğiz. Havalar acar soğuk gidiyor. Bu sene kış uzun sürdü biraz. Sibirya'ya yakınız. Soğuklukta derece olarak. Kılıf borularımız geldi. Bu kuyuyu ince kazıyoruz abi. Orayı ilk önce bu uçtan kazdık, sonra tarama yaptık. Kalınlaştırdıydık. Buraya ince uçtan gireceğiz. Hemen aa bunu boruları salacağız. Bu kadar kullanacağız. Tamam, kuyu bitmiş bile, boruları topluyoruz abi. Ben sandım ki daha devam edeceğiz. Halbuki boruları topluyorlar. Çok güzel bir sistem ya. Aşağıdan yukarıdan hiç em emek harcamadan sök tak.
Hiç yormadan.
Şimdi vinç'e takacaklar. Vinç getirip haznesine bırakacak boruyu. Aynı şekilde gazmaya devam ederken de değiştirecekleri zaman, daha fazla boru ekleyecekleri zaman vincin ucuna takıyorlar. Oradan vinç götürüyor. Ucuna takıyorlar. Orhan abim ucunu koy veriyor. Vinç indiriyor. Aha böyle. Bu kadar.
Normal şartlarda zahmetli bir iş. iki yüz kilo şu borunun tanesi. O kadar ağırlık kolay değil. Şimdi yenisini alacak. Orhan abi kaç tane var daha içeride?
İki.
İki tane mi kaldı?
İki.
Kazıcı boruları çıkardıktan sonra kılıf borularını indireceğiz. Sonra çakıl atacağız. Ama oğlum çakıl sarmaya gitti kepçeyle. Getirdim mi videoya devam edelim. Evet abi, uç kısma geldik. Şimdi şu son boru. Delici ucu çıkaracağız galiba. Suyu kestik. Devir daim suyu kesildi. Şu son boru da çıktı mı? Ondan sonra ucunu da çıkaracağız. Kılıf borularını atacağız. Bu borular nasıl atılıyor ben hiç görmedim. Sizle birlikte ben de merakımı gidereceğim abi.
Efendim. E, tamam vereyim yanımda. Ramazan'ım. Seni aramışlar. Numara mı dedim ben? Veriyorum hadi.
Evet, çok mutlu bir haber aldım. Cumartesi günü Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında yarışmacı olarak yarışacağım abi. Başvuru yaptıydım. Benim telefon evde şarjda. İkinci numara olarak amcamı verdim, onu aradılar şimdi. Müjdeli haberi sizden de paylaşayım. Sonra artık gazlıcı ucu çıkarıyoruz. Kaç metre gazlık amca burayı?
Burası altmış sekiz metre kazıldı.
Hı hı.
Burası sulama amaçlı değil.
Evet.
Normal küçük kazdık. Karşıdaki hayvanlarımızın olduğu yerimiz var. Ma- malum buralara Evdir, çiftlik yapacağımız yerler bu arazi.
Hı hı. Evet.
Ee, bizim normal kullanma suyu ihtiyacımız için.
Evet. Çiftlik ruhsatlı bir kuyumuz bu o zaman.
Yani evet. Evet.
O yüzden ince tuttuk, öyle mi?
Evet. O yüzden küçük bir pompa açacağız buraya.
Hı hı.
Çok aşırı e, suya ihtiyacımız yok burada. Burada e, burası artık e, şeyle ilgili çiftlik, evdir, bahçedir.
Evet.
Orada kullanacağımız su. altmış sekiz metre derinliğinde kazdık. Yeterli bu su.
Aynen.
Yani çok büyük bir su ihtiyaç değil. Ahmet de çakılı getirdi. Hazırlıklar son sürat devam.
Devam ediyor abi. Dört bir yandan kuyu kazım işlemlerine devam ediyoruz. Buradan sonra bir sonraki kuyumuza tekrardan gidip Bismillah diyeceğiz, değil mi?
Evet, evet. Onu geçen yıl ruhsatını almıştık oranın da.
Hemen. Evet.
Bir yıl süresi olduğunu söylediler ruhsatların. Şimdi biz gidip kazacağız kuyularımızı Allah nasip ederse.
Evet. Vakit kaybetmeden inşallah.
Evet, vakit kaybetmeden. Yani buradaki ta- tarım amaçlı değil burada. Karşıdaki hayvanlarımıza buradan şebeke çekeceğiz oraya, dağıtım.
Hı hı. Hı hı.
Oraya büyük bir depo koyacağız.
Evet.
O şekilde dağıtım olacak.
Bildiğiniz üzere Angus çiftliğimiz şurası. Burası da yonca tarlamız. Epey video çektik. Siz de tanıyorsunuz zaten artık.
Evet.
Neresi neresidir.
Planlamamız burası bir yerleşke olacak. Evdir, ahır, çiftlikler, depolar.
Evet.
Ee, burada, burada da malum diğer depomuz var. Bu şekilde devam edecek.
Bu şekilde bu suyu kullanacağız nasıl olursa.
Tabii soğuk ve kış gününün olağan dışı şartları. Bakın ellerimiz simsiyah, yüzlerimiz siyah, is oluyor, soğuk.
Evet. Evet.
Yani sezona yetiştirmemiz gerekiyor bütün işleri, diğer kuyuları da.
Evet.
O yüzden acele ediyoruz.
Hı hı.
Soğuk, kar, kış demeden devam ediyoruz işimize.
Çalışmaya devam. Yani bugün hava güzel bile diyebileceğimiz derecede, daha nece soğuklarda ne yağmurlarda çalışıldı.
Yani yağmurda, karda çalışıldı diğer kuyu.
Evet.
Ee, işte bu şekilde abinin şeyini de makinenin bir telefonunu falan yapıyordun. İhtiyacı olan tekrardan yap.
Gösterdim. Evet. Bir daha bir götürüp çekeyim.
Yani sondaj makinesi de ha deyince bulmak çok zor.
Çok zor. Ve İsmail abinin makinesi de çok pratik.
Evet, çok pratik.
Hızlı bir şekilde çalışıyor. İsmail abi de bin dokuz yüz seksenden beri bu işi yapıyormuş. Babamdan da iyice kanka oldular. Günlerdir çalışıyorlar. İsmail abi tavsiye ederiz o yüzden kuyu kazmada abi. <laughs> Allah kolaylık versin.
Yakında zenci olacağız.
<laughs> Evet, sürekli isin altında soğuk.
Rengimiz değişecek. Kış, kış gününde lastik yakarak çalışabiliyoruz.
Soğuk da yakıyor tabii ister istemez.
Evet, soğuk da yakıyor.
Evet. Allah tüm çalışanlara güç, kuvvet, sağlık versin abi. Bu soğuk günlerde.
Herkes herkesin, Allah herkesin emeğinin karşılığını versin.
Amin inşallah.
Son numara.
Çakılı atınca insanların merakının bu videoda giderebildik. Böyle su çakıl inince yukarı çıktı.
Hayır, pompa attığımızda da e, güzel suyu var.
Evet, videosunu çeker gösteririz değil mi? İnşallah.
Yani güzel kaçaklar yaptı. De- devamlı temiz suyla çalışabildik orada.
Hı hı. Hı. Yani illa pompa atıp suyu görmeye gerek yok. Numuneler çıkıyor öyle mi? Belirti gösteriyor, kaçak yapıyor.
Tabii tabii tabii.
Suyun olup olmadığını da bu seviyede anlayabiliyorsun.
Bu kazarken gelen numuneler, kumla, e, kireç taşları, ondan sonra kazarken kullandığımız su, havuzdaki su bitiyor.
Hı hı. Kireç taşları. Hı hı. Evet.
Sürekli temiz suyla çalıştık orada. Yani büyük kaçaklar vardı orada.
Hmm. Evet, sürekli devir daim yapamadınız. Temiz su, temiz su o şekilde.
Evet, temiz su bastık. Su gelmedi, gel.
Evet, şimdi Orhan abim burayı çekmemi istedi.
Matkapla kuyu genişliğimiz bak.
Evet. Şu görmüş olduğunuz elmasla her, her türlü taşı, aşağıdaki sert maddeleri kırıp devam ediyor.
Taş maşla. Abi üç tane var onlardan, üçü de dönüyor onlar.
Hı.
Sabit değil onlar.
Üçü de dönüyor.
Kuyumuzun da son hali Ramazan.
Ha.
Yani kaçak yaptı bak, orası da gidiyor.
Evet.
Burada da bizim ihtiyacımız olan su Allah'ın izniyle var.
Gidiyor azap. İnşallah.
üç beş beygirlik dalgıç çalıştıracak burası hayvanın ihtiyacı kadar.
İnşallah. Angus çiftliğimiz orada bir şebeke suyu var da sulamakla uğraşıyoruz inşallah. Bol derin büyük bir ahar. Emmioğlu. Bu arada müjdemi isterim.
İnşallah. Ne olur.
Emmoğlum cumartesi günü yarışmaya gidiyor.
Hadi ya, haber geldi mi?
Ha, geri döndü. Geldi.
Ciddi.
Ha.
İyi ya, tebrik ederim ben bunu.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah.
İnşallah bakalım.
<clears throat> Daha önce kim beş yüz milyara katılacağına ben de müracaat etmiştim.
Evet.
Fakat talihsizlik öyle bir şey ki ben e, telefon çekmeyen bir köye kuzu kesmişler, davet ettiler beni.
<laughs>
<laughs>
Amcam midesinin şeyi oldu.
Kurban oldum ben.
Kurban oldu.
E, kuzuya gittiğimde dağda bir yerdeydik. Biz bana ulaşamayınca maalesef ben hakkımı kaybetmiş oldum ama inşallah Ramazan güzel bir şekilde
Evet. İnşallah.
e, yarışmayı tamamlar gelir.
Evet. Ya amcama büyük bir hevesle başvurusunu da ben yapmıştım. Sonra o gidemeyince böyle talihsizlik olunca dedim neden kendime yapmıyorum, bir de ben şansımı deneyeyim. O şansla mülakatları geçtik. Bakalım inşallah cumartesi günü çağırırlar.
Yani ben gitmiş olsaydım Allah'ın izniyle rekorları kırardım orada.
<laughs> Evet.
Bilmiyoruz galiba ne kıracağını.
Evet. Yani televizyonun başında amcam doğru güzel cevaplar veriyor.
Yani. Evet.
Yani cevapları e, doğru oluyor hep. Ama orada ister istemez bir heyecan ya da bazen değişik değişik sorular çıkıp geliyor.
Evet. Evet, ilk sorularda da elenenler oluyor.
<laughs> Ama İnşallah o kervana katılmayız. <laughs>
Ramazan'ım ilk soruda falan eğlenirsen sakın Kütahya topraklarına ayak basma.
Evet, hiç.
Rusya'ya mı gidersin, Ukrayna'ya mı gidersin, terk et.
Oo.
Memleket sınırlarını terk et.
<laughs> Şimdi bunları da duyduktan sonra ilk soruda elenmek çok zor.
Aa, önemli olan o parası falan değil. Orada zın olmayacak lüzumsuz bir soruyu bilemeyip de elenirsen sakın sakın Kütahya sınırlarına girme Ramazan.
Evet. <laughs> Evet. <laughs> Tamam. Tamam, inşallah öyle şeyler olmaz. Güzel hedeflere doğru ilerleyebiliriz.
İnşallah.
Yani amacımız para pul değil. Oraya gidip o heyecanı yaşamak. Yani tek başına da heyecan yaşanmıyor. Ailen, çevren, televizyonda izleyince çok güzel olacak değil mi?
Hep birlikte. Biz burada daha çok heyecanlanacağız belki. Evet, İnşallah bu.
İnşallah. Bakalım. Emmoğlumdan da e, köydeki işleri ayarladık mı? Refakatçi olarak kimle geldiniz diye sorduklarında emmioğlumdan diyeceksin. Kuzenim falan değil.
Yani öyle mi diyeceksin?
İnşallah bakalım.
İnşallah.
İnşallah sen öyle yapın. Siz
Ha.
Beraber mi gidelim?
ikiniz birlikte gidin.
İnşallah.
Öyle yapalım inşallah. İşleri ayarlayabildik mi? O şekilde yapalım. Evet şimdi. Hı.
Biz hayvanlara bakarız. Yapacak bir şey yok. Siz gidin o o heyecanı bir yaşayın.
Allah razı olsun.
O güzelliği.
Evet.
Biz fedakarlık edelim. Siz gidin bak.
Allah razı olsun. Gerektiğinde her türlü her fedakarlığı yapıyor, yapmaya devam ediyor amcamgil, babamgil. Konya Tarım Fuarı'na gittiğimizde de aynı şekilde malum.
Bu ara yağ da pahalandı biliyorsunuz.
Evet. <laughs> Hayır canım, olanı söylüyoruz. Şimdi he, bu arada kılıf borusu diş açmışlar demire. Yine aynı şekilde vinçten kaldırıyorlar.
Tepede bak hareketli o Arap yeri.
Evet.
Haydi bismillah, Allahu Ekber.
Evet. Bismillah.
Kocaman bir besmele çek. Boruyu getir hemen. Ne oğlum? Ha, bir kapalı satıyor bunu be. Kapalı. Dur dur.
Şuradan şöyle sistemi çekeyim ben. Burada bir kapan sistemi var. Bu kapan sistemiyle
Yok, kapandan ziyade çok teknik yapmış bunu.
Hı. Bu makine özel bir makine. İsmail abi Konya'da özel yaptırmış bunu. Bu çevrede eşi benzeri yok yani.
Sor bakalım kaç günde yaptırmış.
Özel yapım.
Başını bekledim.
Ne kadar sürede tamamlandı bu makinenin yapımı?
Üç ay.
üç ay başından mı bekledik?
Evet.
Her vidasını sıkarken her detayında İsmail abi şurası şöyle olacak, burası böyle olacak. Özel özel bir şekilde tasarlattırıp yaptırmış bunu Akşehir'de.
Bak şunları da söyleyebilirsin.
Yere değmesin.
Baraj borularımız parçaları bak.
Evet.
Bunlar baraj borularımızın kalan müteahhidin götürmediği parçaları bunlar.
Evet.
Bak bu şekilde barajımızın boruları bu şekilde.
Evet. Basınçlı bir şekilde bu büyük boruların içinden kapalı sistem su geliyor abi.
Kapalı sistem. Evet, basınçlı sistem.
Evet, o yüzden çok sağlıklı. İnşallah suyun olduğu sürece barajımız sürekli bize su tedariki yapacak inşallah.
Buradan şey, bize otuz beş yirmi.
Kılıf boruları da bu şekilde. Çakılı da indireceğiz. Kameramızın da şarjı az kaldı. Bugünlük bu videonun sonuna geldik.
Geldik mi?
Su çıktı mı diye yüzlerce kişi yorum yazdı, merak etti.
Evet.
Bugün itibariyle insanların merakını gidermiş olduk.
Gitti.
Ee, beklettiysek, sizi de sinirlendirdiysek kusura bakma.
Abi iklim koşulları. Yani hususi bekletmemiz diye video çekmemezlik diye bir şey yok.
Aynen öyle. İmka im ha, imkanlar dahilinde videoyu bu zaman çektik.
Evet.
Çünkü kuyu daha yeni bitirdik.
Kuyu daha yeni bitti. İki gün oldu.
Evet.
Bugün işte çakıllamaya gittik, mevsimde açık ısınmaya başlayınca.
Hı hı. Evet.
Burası da oraya bitince hemen kazılmaya başlandı. Bu şekilde çalışıyoruz abi.
Hemen buraya başladı.
Ara vermiştik.
Dün başlandı, bugün bitti.
Evet.
Evet, gidiyoruz.
Gidiyoruz galiba.
Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Ellemde çok manidar oldu ha.
Vallahi bak, emeğin göstergesi olmuş oldu.
Fark etmediydim.
<laughs> Hadi bakalım.
Görüşürüz abi.